Selam arkadaşlar. Bugünkü videoda Hearthseeker Marksman build'ini size göstereceğim. Bu build'i ben Cold Damage üzerine yaptım. Bu build'in böyle farklı farklı bayağı versiyonu var. Çünkü bu build her şeye müsait. Ben burada Cold versiyonunu yaptım. Çünkü bu oyunda eskiden Bone Match diye bir build vardı. Belki o oyunu eskiden oynuyorsanız hatırlıyorsunuzdur. Aslında bu build'in aynısı farklı bir skill'le yapıyorduk ve oynaması bayağı eğlenceliydi. Ve o build'i biraz nerflemişlerdi. Uzun zamandır oynanmıyordu. Hem bu build'de biraz özlem gidermek için hem de Cold Damage biraz daha oynaması safe olduğu için bu build'i yaptım. Şimdi önce build'in artıları neler, eksileri neler, nerelere geldim biraz onları bahsedeceğim. Ondan sonra build'in her şeyini anlatacağım. Aşağıdan parça parça takip edebilirsiniz. Öncelikle ben build'de Aberroth'u kestim. Harbinger'ların hepsini kestim. 500 Corruption'a kadar geldim ve şu ana kadar da gayet rahat ilerliyor. Build'in artı yan olarak da şunları söyleyebilirim. Build'in oynanışı bayağı rahat. Şöyle rahat. Skill çok güzel çalışıyor. Skill'i atıyorsunuz. İki ekran öteye kadar kendiliğinden gidiyor ve ekranda düşman varsa düşman otomatik sekiyor. Siz sadece ekranın o tarafına doğru atmanız yeterli. Özellikle böyle eğim almanıza falan gerek yok. Rastgele düşman olduğu yere doğru sıkın. Gidip kendisi otomatik düşmana vuruyor ve damage atmaya başlıyor. O yüzden de oynaması bayağı rahat bir skill oluyor. Çok fazla böyle eğim almanıza gerek yok. Rastgele sıkıyorsunuz. Kendi kendine gidip düşmanları öldürüyor. Cold damage oynanışı bayağı kolaylaştırıyor. Çünkü sürekli freeze atıyoruz düşmanlara. Hatta burada Orabis'e, Monolith boss'larına falan bile freeze atabiliyoruz. O da oynanışı çok fazla rahatlatıyor. Özellikle bu ekolarda champion düşmanları falan bazen çok fazla zorlayabiliyor. Onları sürekli freezelediğimiz için de oynanışı çok daha rahat, çok daha güzel oluyor. Çünkü Marksman'de genelde defans sıkıntısı olur. Ben burada defansı da bayağı çözmeye çalıştım, halletmeye çalıştım. Üstüne bu freeze özelliği daha da yardımcı oluyor bu defansı ayarlamaya. Burada damage'i güzel. Yani ben damage'inden memnunum ama damage'i çok çok yüksek seviyelere çıkacakmış gibi gelmiyor bu build'in. En azından benim yaptığım versiyonunda. Belki çok daha itemlerle olabilir. Yani bu build'i ben böyle 700 corruption'a kadar falan oynayacaksanız tavsiye ederim. Ama işte 1000 corruption ve üstüne gidecekseniz şu an en azından benim yaptığım versiyonu çok tavsiye etmem. Oralarda damage sıkıntısı çekebilirsiniz. Maplerde büyük ihtimal çekmezsiniz çünkü maplerde her şeyi dondurduğunuz için bir şekilde ilerlersiniz. Ama monolith bosslarında ve işte Orabis'lerde falan damage sıkıntısı biraz gelmeye başlayabilir 1000 corruption'dan sonra. Burada kötü yanlardan da onu söyleyebilirim. Yani 700 corruption'a kadar takılayım, işte Orabis farmlayayım, bu Harbinger'ları falan farmlayayım, onları da farmlayayım diyorsanız, öyle bir marksman build arıyorsanız tavsiye ederim. Ama böyle 1000 corruption üzerine gideyim, daha fazla pushlayayım veya işte Uber Aberroth'a falan gideyim diyorsanız bu build'i orada çok tavsiye etmem. Bu build'in diğer özellikleri olarak da bayağı mobil bir build. Burada 3 tane movement skill'imiz var. Çok fazla movement speed'imiz var. Bayağı bayağı hızlı hızlı ilerleyebiliyoruz ekolarda. Yani böyle seri bir farm build arıyorsanız da ona gayet uygun. Bu build'de de şöyle bir özellik var. Genelde insanlar çok fazla tuşa basmayı sevmiyor. Bunda tek tuşa basıyorsunuz. Yani direkt sağ tuşa sürekli spamlıyorsunuz ama sürekli spamlıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani böyle tek tuşa basmak isteyenler için iyi. Ama bir tuşa sürekli basmak istemiyorsanız yani o da kötü. Ama öyle olmadan nasıl build olur bilmiyorum. Yani öyle 10 saniyede bir basılan bir skill varsa veya işte sürekli basılan bir skill varsa o build'lere bakabilirsiniz. Bunda okçu oynuyoruz. Marksman'i sağ kliğimiz var. Sürekli sağ kliğe tıklıyoruz. Diğer skill'leri çok fazla kullanmıyoruz. Şimdi burada build'i anlatmaya başlayalım. Öncelikle build nasıl çalışıyor, mantığı ne onu anlatayım. Sonra itemlerine, skill'lerine bakalım. Burada bizim Heartseeker skill'imiz bir tane projectile atıyorsunuz. Düşmana gidiyor ve düşman da böyle git gel yapıyor. Git gel yapıyor. Bu git gele de recur deniyor. Biz de işte bunun şansını arttırıyoruz ve bu o şansa göre sekiyor. Tabii bu şans giderek azalıyor bu arada. Mesela gittiniz, %100 şansı vardı, sekti. Sonraki şans azalıyor.
%80'e düşüyor. Yani 0.8 azalıyor. %80 denk geldi, bir daha sekti. Sonra işte %64'e düşüyor. Böyle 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 her seferinde şansı azalıyor, sekme şansı ki sonsuza kadar sekmesin. İşte biz de burada o sekme şansını bayağı bir arttırıyoruz. Üstüne sekme şansının minimumunu falan sabitleyebiliyoruz. Böyle bir attığımızda düşman da 6-7 kere falan garanti sekiyor. Onun yanında burada bir tane bow kullanıyoruz. Bu bow'da en alttan ikinci yazan özellik, bow'la bir düşmana vurursanız Icicle diye ekstra bir skill atıyor. Bu Icicle da direkt cold vuran bir spell. Bu da aynı şekilde dümdüz projectile düşmana gidiyor. Zaten bizim build'imizde full bunun üzerine yani. Bu bow'u kullanıyoruz. Cold damage kasıyoruz. Bundan gelen spell de ekstra cold damage vuruyor. Biz de cold damage vuruyoruz. Onun üzerine full ayarladığımız bir build. Burada en son bir tane de ayakkabımız var. Bu ayakkabı da oyundaki en yaygın ayakkabılardan bir tanesi. Bunda da Dexterity başına bize cold damage veriyor hem ataklara hem spellere. Bizim şimdi kendi attığımız Heartseeker atak. Bow'dan çıkan skill de spell. Burada ikisine de damage ekleyebiliyoruz Dexterity kasaraktan. İkisine damage'ini arttırabiliyoruz. Ama bu ayakkabının bir kötü yanı var. Dexterity kastıkça fiziksel ve cold resistimiz düşüyor. O yüzden sürekli resist ayarlamamız gerekiyor. Yani bu build'in mantığı Dexterity kasıyoruz. Damage'imiz artıyor. Burada hem Heartseeker'ın damage'ini hem de bu bow'dan gelen spell'in damage'ini arttırmak için de sürekli cold damage kasaraktan bunların damage'ini arttırıyoruz. Yani bu çalışma mantığı bu şekilde. Şimdi burada itemlerden başlayalım. Burada bir tane bow'umuz var. Build bu bow'un üzerine. Bu bow'da dikkat edeceğiniz şey en üstte yazan iki tane özellik var. Bow cold damage, spell cold damage. Onların rolünün yüksek olmasına dikkat edin. Bu bow'u farmlamak istiyorsanız bu bow Age of Winter boss'undan geliyor. Yani bu monolitin boss'unu kesmeniz gerekiyor ve %50 drop şansı var. Yani kestiğinizde direkt %50 şansı var. Ve bu boss'u sürekli kese kese bunu yapabilirsiniz. Bu boss'ları seri farmlamak istiyorsanız buradaki Glyph of Envy'yi kullanabilirsiniz. Bunu kullandığınızda sürekli stability geliyor. O şekilde seri seri farmlayabilirsiniz. Veya burada bir tane Woven Echo var. Bu Woven Echo'yu koyduğunuzda Harbinger çıkıyor ve o koyduğunuz timeline'ın Harbinger'ı çıkıyor. Yani o Age of Winter timeline'ına gidin. Bunu koyun. Harbinger'la savaşın. Harbinger direkt boss'un droplarını dağıtıyor. O şekilde de bow'u farmlayabilirsiniz. Ama bu build'de oynamanız için bow kesinlikle gerekiyor. Üstüne bir de bir legendary potansiyelli yapıp crit chance'i kesin getirmeye çalışın. Çünkü bu üstteki crit chance flat crit chance, direkt crit'inizi garanti arttırıyor. Ve crit'inizi çok yüksek yapabiliyorsunuz bunun sayesinde. Yani build'e başlamadan önce en azından bir tane bow'unuz olsun. Bir LP yapmaya çalışın ve üstüne 8 crit chance modunu getirmeye çalışın. Bu 8 crit chance Exalted mod tier 6. İşte bunun tier 7 versiyonu da var. 10'a kadar çıkıyor. En azından tier 6 Exalted versiyonunu bulmaya çalışın bu build'e başlamadan önce. Sonra buradaki ayakkabı oyundaki en yaygın ayakkabı. Bu her yerden geliyor. Her yerden düşürebilirsiniz. Burada Rune of Ascendance'ları da kullanabilirsiniz. Şansınız bayağı yüksek bu ayakkabıyı getirmek için. Bunda çok bir role gerek yok. İstediğinizde bulabilirsiniz. Üstüne mod getirmek istiyorsanız da Movement Speed, Dexterity ve can modlarını getirebilirsiniz. Veya işte fiziksel resist, cold resist getirebilirsiniz. Çünkü resist'e çok ihtiyacımız olacak bu build'de. Burada bir tane Quiver kullanıyoruz. Bu Quiver'ı kullanmamızın sebebi hem cold damage verdiği için bizim build ile uyumlu.
Hem de çok yaygın bir quiver. Oyundaki quiver'lar çok fazla düşüyor. O yüzden de böyle 2 LP'si, 3 LP'sini bulabiliyorsunuz. O yüzden de bu quiver'ı kullanıyoruz. Bu dediğim gibi her yerden geliyor. Rune hapishanesi kullanabilirsiniz veya Prophecy'leri falan kullanarak farmlama yapabilirsiniz. Burada üstüne getirecek bow'lardan Bow Attack Speed ve Dexterity kesin getirmeye çalışın. Yani en baştaki iki mod kesin olsun. Onlar bayağı build'in damage'ini arttırıyor. Onun yanında mod olaraktan işte Life modu getirebilirsiniz. Resist modu getirebilirsiniz. Ya işte crit multi falan da olabilir damage olaraktan veya cold damage falan da olabilir. Ama bu Attack Speed ve Dexterity build'in damage'ini en çok arttıranlar. Sonra burada bir tane kafalık kullanıyoruz. Peak of the Mountain. Bu kafalık Lightless Arbor boss'undan düşüyor. Yani bu dungeon'a girip yaparsanız boss'undan geliyor ve %45 şansla düşüyor. İlk dungeon'dan son dungeon'da da %50 şansla düşüyor. Yani herhangi bir tier'de yapabilirsiniz. Şans neredeyse her zaman aynı. Bu dungeon'da sürekli farmlayabilirsiniz. Burada Portal Charm kullanarak da sonuna gidip gidip boss'u seri seri farmlayabilirsiniz. En azından iki Legendary potansiyeli bulmaya çalışın. Dexterity ve Damage Wielding a Bow. Burada damage istiyorsanız bu iki moda getirmeye çalışın. Defansif bir şey istiyorsanız da Increase Life ve Resist modlarını getirebilirsiniz. Bunu ekstradan farmlamak istiyorsanız burada Weaver Tree'de şu puan var. Bunu aldığınızda Dungeon'daki düşmanlar sizin ekolarınıza da geliyor. Bu şekilde Dungeon'a gitmeden de o ekodaki düşmanlar kesip o dungeon'a özel dropları alabiliyorsunuz. Yani map'te direkt karşınıza bu Lightless Harbor düşmanları gelir. Onu kesip bu kafalık düşme şansı oluyor. Ha, garanti atmıyor ama şansınız oluyor ki ben buradan da bayağı bir kafalık aldım. Bu iki puanı da verebilirsiniz. Ve burada bir tane relic kullanıyoruz. Bu relic'i de build'de bulmaya çalışın. Damage'imizi bayağı arttırıyor. Zaten cold damage falan veriyor. Üstüne burada ekstra bir özelliği var bu. Rare ve unique düşmana vurduğunuzda sizden böyle bir tane stopu çıkıyor. İleriye doğru gidiyor. Bu giden stopun çok bir önemi yok. Birazcık damage vuruyor zaten. Asıl önemli kısmı bu stopunu ne kadar çok çıkartırsanız ona göre damage kazanıyorsunuz. Her stopu başına %30 cold ve lightning damage geliyor ve 3 saniyede bir bunu atabiliyorsunuz. Ve son 12 saniyede ne kadar stopu attığınıza bakıyor. Ve burada ekstra bir tane özellik var. Eğer intelligent ve attunement'ınız eşitse 3 tane stopu aynı anda atıyor. Bir de bunları eşitlemezseniz şöyle oluyor. Siz boss'a vurdunuz, bir tane stopu çıktı. 3 saniye sonra bir daha çıktı. 3 saniye sonra bir daha çıktı. Bu şekilde bu şekilde işte %30 damage, %60 damage, %90, en son %120 damage da kalıyor. Çünkü maksimum 4 tane atabiliyorsunuz 12 saniye içerisinde. Ama bu intelligent ve attunement eşitlerseniz her 3 saniyede 3 tane atacak ve bunu çok daha seri stackleyebileceksiniz. Yani direkt her stopu gittiğinde %90 cold damage, %90 cold damage şeklinde ilerleyecek ve 12 saniye içinde %360 cold damage gelecek. Çok daha fazla damage'ini arttırabileceksiniz. O yüzden de burada Intelligent ve Attunement'ı kesin eşitlemeye çalışın bir şekilde. Build'e ilk başladığınızda çok düşünmenize gerek yok. Ama build'de artık böyle itemlerini iyice ayarlamaya başladığınızda bunu da düşünmeye çalışın. Burada şöyle bir kötü özellik var. Bizim bu Attunement veriyor. Normalde hiçbir yerden gelmiyor bu arada. Burada Attunement geldiği için bir yerlerden Intelligent almanız gerekiyor. Ve burada en son bir tane daha kemerimiz var. Kemerde istediğinizi kullanabilirsiniz bu arada. Normal Exalted'da kullanabilirsiniz. Başka bir unique'de kullanabilirsiniz. Benim bunu kullanmamdaki sebep güzel defans kazandırdığı için. Burada Vitality veriyor. Canımızı arttırıyor. Flask kullandığımızda Endurance Threshold'umuzu arttırıyor. Daha fazla defans geliyor ve %16 Endurance veriyor. Üstüne bir de farmlaması bayağı kolay. Bunu farmlamak için buradaki Woven Echo'yu farmlamanız gerekiyor. Bunun en sonunda bir tane boss var.
O boss'u kestiğinizde düşüyor ve 2 LP'sini falan bayağı rahat farmlayabiliyorsunuz. Ben de bundan bir sürü 2 LP vardı. Buna geçirmelik mod olaraktan da can, resist o tarz modları geçirebilirsiniz. Ve en son burada bir tane daha unique itemimiz var. Throne of Ambition. Bu da Timeline boss'undan geliyor. Stolen Lands timeline'ını kesmeniz gerekiyor. Bu timeline'ın boss'undan düşüyor ama biraz şansı düşük. Bunu biraz farmlamanız gerekebilir. Özellikle burada Corruption arttırırsanız şansınız biraz daha fazla olur. Ve burada unique itemlerden en son bir tane daha unique item göstereceğim. Bu unique item'i de kullanabilirsiniz. Bu çok fazla life veriyor. Weaver Will'li bir amulet. Yani üstüne rastgele modlar geliyor Weaver'ın açtığınızda. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu cemetery bosslarından geliyor. Ve buna böyle güzel mod açarsanız işte crit multi'dir, cold damage'dır, cold penetration'dır veya böyle çok fazla resist moddur, can moddur. O tarz şeyleri açarsanız bunu da kullanabilirsiniz. Ben bunu çok fazla denedim. Güzel bir şey çok getiremedim. O yüzden de normal amulet kullandım. Bunu aslında bayağı kullandım da şu an kullandığım amulet biraz daha güzel olduğu için ona değiştim. Ama başlangıçta amulet olaraktan bunu da sürekli deneyebilirsiniz. Cemetery'deki en son boss'tan geliyor ve sürekli düşüyor bu. Bunu da Weaver Will'ini açıp açıp deneyebilirsiniz. Ve burada son olarak da normal itemlerimizde Body Armor'unuzda Heartseeker level'ı en azından 2 almaya çalışın. Burada illa 3 ve 4 almanıza gerek yok. 2 level yeterli. Defansınızı arttırmak için daha çok Increase Life modlarına yönelebilirsiniz. Onun yanında Dexterity modu kesin olsun. Yani prefixler Dexterity ve Heartseeker level, aşağıda Resist ve Increase Life modları getirmeye çalışın. Base olaraktan çok fazla güzel seçenek var. İstediğiniz base'de alabilirsiniz. Yüzüklerimizde Dexterity önemli. Exalted Dexterity modu almaya çalışın. Fiziksel Resist, Cold Resist, Life, bu modlar önemli. Bunları getirmeye çalışın. Ve Intelligent getirmeye çalışın bir şekilde. Çünkü burada Intelligent eşitlememiz lazım. Ben burada 3 Intelligent aldım. Eldivenden de 12 Intelligent aldım ve bu şekilde eşitledim. Siz de ya 2 yüzükten alabilirsiniz ya yüzük eldiven yapabilirsiniz. Bir şekilde bu Intelligent'ı ayarlamaya çalışın, eşitlemeye çalışın. Diğer yüzük de aynı şekilde Dexterity ve Resist üzerine. Bu tam daha istediğim gibi değil. Aslında ben bunda Dexterity'nin yanında damage modu da istiyorum. İşte cold damage olabilir, elemental damage olabilir. O tarz bir şey de istiyorum ama bunu tam denk getiremedim ve resistlerimi güzel ayarladığı için ben şu anlık bunu kullanıyorum. Amuletimiz de aynı şekilde Elemental damage, cold damage, crit multi, cold penetration, bu tarz damage modlarını alabilirsiniz. Defans modu olaraktan da resist ve can modlarını alabilirsiniz. Ve en son burada eldivenimiz. Eldivende istediğiniz modu alabilirsiniz. Aynı şekilde Dexterity alabilirsiniz. Crit Chance alabilirsiniz. Bir sürü resist ve can modu alabilirsiniz. Ben burada şu Armor Damage Over Time'a da uygular modu geldi. Bunu biraz test etmek istiyorum ne kadar etkilediğini. Şu an o kadar işe yaramıyor gibi. Armor'unuzun biraz olması gerekiyor bunu kullanmak için. Yani ben bu eldiveni kullanıyorum. Aslında kullanmak istediğim eldiven bunun aynısı. Sadece ikinci mod yerine Dexterity modu olsa biraz daha iyi olur. Burada idollerimin hepsi aynı. Increase Life, Normal Life, Vitality ve Resist modları. Çünkü burada damage için zaten bu Throne of Ambition'ı kullanıyoruz. Diğer hepsini ben Life'ı, canı arttırmak üzerine kullandım. Çünkü Marksman'e canımızı çok arttıramıyoruz. Ve idollerde çok damage alabileceğiniz bir şey yok. Burada crit multili var. En fazla bunu alabiliyorsunuz. Bu da maksimum %25'e kadar geliyor. Belki işte bundan bir tane sıkıştırabilirsiniz araya. Ama onun dışında bu Increase Life olanları almaya çalışın. İşte Increase Life, Elemental Resist, Cold Resist veya böyle Specific Resist olanları alabilirsiniz. Full bu Increase Life olanlarla veya Normal Life olanlarla doldurdum idolleri. Şimdi burada skill'lere bakalım. Heartseeker'da burada şu sağdaki puan çok önemli. Bunu aldığınızda minimum sekmesi %66 oluyor. Bu sekme şansı giderek azalıyor demiştim ya. Bunu aldığınızda %66'nın altına düşmüyor ve bu da çok daha fazla sekmesini arttırıyor.
Ve bunu aldığınızda da Dexterity'nin yarısı kadar sekme şansı geliyor. Burada en alttaki puanı alıyoruz. Cold'a çeviriyoruz. Buradaki puanı aldığımızda düşman öldürdüğünde yeni düşmana sekiyor normalde. Bunu aldığımızda sekmiyor ama Frailty ve Armor Shred atma şansı veriyor. Ve bundan sonraki puanı aldığımızda düşmanı öldürdüğünde kalan sekmesi başına Puncture atıyor etrafa. Bu da clear'ımızı bayağı bir kolaylaştırıyor. Bir tane düşman öldürüyorsunuz, bir sürü Puncture çıkıyor, etrafa vuruyor. Buradaki crit puanı bayağı önemli. Direkt flat crit chance veriyor. Crit'imizi çok fazla arttırabiliyoruz. Ve en son ben buradaki iki puanı aldım. Bunu aldığımızda bize Dusk Shroud geliyor. Dusk Shroud'da Glancing Blow şansı veriyor. Yani ben burada defansı ayarlamak için bunu aldım. Damage'inizi arttırmak istiyorsanız da bunu alabilirsiniz. Bu attack speed bayağı güzel veriyor. Çok daha seri atabilirsiniz bunu. Ya işte sizde artı 2 artı 3 level'lı Heartseeker'lı body armor'u varsa buradaki puanlara verebilirsiniz. Burada Puncture var ama biz Puncture'ı kullanmıyoruz. Bu Heartseeker düşman öldürdüğünde kendiliğinden atılıyor. Bunda zaten full utility puanlarına veriyoruz. Bu düşmana vurduğunda Frenzy geliyor. Frenzy bize attack speed veriyor. Burada mesela Armor Shred veriyor. O şekilde o şekilde düşmana debuff atan veya işte bizi bufflayan puanlar almaya çalışıyoruz. Burada Smoke Bomb'u kullanıyoruz. Smoke Bomb'u böyle çok düz durduğunuzda kullanabilirsiniz. Altınıza atın bunu. Size burada çok güzel defans sağlıyor. Buradaki puanı aldığınızda Silver Shroud veriyor. Silver Shroud garanti ilk skill'i dodge'lamanızı sağlıyor. Bu da boss skill'lerini falan bile dodge'layabiliyorsunuz bunun sayesinde. Çok güzel defans sağlıyor. Buradaki puan aldığımızda Dusk Shroud kazanıyor. Yine Glancing Blow veriyor. Daha az damage yemenizi sağlıyor. Bunu da dediğim gibi çok kullanmıyorsunuz. Özellikle maplerde falan hiç basmıyorsunuz. Ama böyle düz durup vurmanız gerekiyor. Bir tane işte boss tarzı bir düşman var. O zaman altımıza atıyoruz. Burada Shift'i kullanıyoruz. Shift'te de yine full utility puanlarına veriyoruz. İşte daha hızlı gelmesini sağlıyoruz. Atarken immune olmayı sağlıyoruz. Dodge rating veriyor bize attığımızda dexterity başına. Burada attığımızda ailment'ları falan siliyor. O şekilde utility üzerine kullanıyoruz. Ve en son burada bir tane puan alıyoruz. Bunu aldığımızda shuriken atmamızı sağlıyor. Yani biz dash atıyoruz. Direkt 5 tane shuriken veriyor. Burada biz shuriken puanlarını da veriyoruz. Ya bunun aslında çok bir olay yok. Burada armor veriyor üstümüzde shuriken varken ve shuriken düşmana değerse işte blind falan atıyor. Burada utility için kullanıyoruz ama çok gerekli değil. Yani burada başka bir şey de kullanabilirsiniz. Burada decoy kullanıyorum mesela. Belki decoy puanlarına falan verebilirsiniz. Onun biraz daha efektif olmasını istiyorsanız. Burada yine fena değil. Dash attığımızda sürekli dash atıyoruz zaten. Birazcık armor geliyor. Birazcık defans geliyor. Onları kullanmak için burada puanlarına veriyoruz. Burada şimdi skill ağacına gelelim. Skill ağacında tabii dexterity puanları çok önemli. Dexterity veren her yeri almaya çalışıyoruz. Başta Rogue'dan da bu dexterity puanlarını alıyoruz. Buradaki attack speed puanlarını alıyoruz ve aşağıdaki dodge rating puanlarını alıyoruz. Marksman'de aynı şekilde yine dexterity puanını kaçırmıyoruz. Hepsini alıyoruz. Burada aşağıdaki crit puanlarını almaya çalışıyoruz. Buradaki crit puanı güzel. Crit avoidance da veriyor ve %35 crit avoidance geliyor. Crit avoidance'ımızı da buradan bayağı fullüyoruz. Burada concentration diye bir şey var. Bu kendi kendine otomatik olan bir şey. Siz oyun oynarken otomatik size concentration diye bir buff geliyor ve yakından damage yerseniz gidiyor. Damage yemezseniz ama sürekli bu buff aktif oluyor. Burada daha fazla damage veriyor. Burada işte daha fazla dodge rating veriyor ve burada da daha az damage yemenizi sağlıyor. Yani böyle ilk damage'e karşı bayağı dayanıklılık sağlıyor ve damage yemezseniz de bu da hareket hızı da veriyor bu arada. Hem movement speed hem dodge rating hem damage güzel buff sağlıyor. Bu gittiğinde de kendiliğinden geliyor. Burada 2 puan veriyoruz. Bu 10 saniyede bir Silver Shroud veriyor. Silver Shroud da düşmanın bir tane skillini otomatik dodge'lamanızı sağlıyor. Buradaki puan aldığımızda da Heartseeker'ın sekme şansı geliyor. Ve burada bir tane puan alıyoruz. Bizim Marksman'ın pasifi vurdukça attack speed biriktiriyor.
Bu Attack Speed ekstradan da Barrage of Pain diye bir şey birikmesini sağlıyor. Bu tabi crit chance veriyor. Bunu aldığımızda crit multi veriyor ve crit vurdukça can kazanmamızı sağlıyor. Bununla birlikte de canımızı inanılmaz dolduruyoruz bu arada. Çünkü bizim vurduğumuz her vuruş canımız azaldığında anında geri fulluyoruz bunun sayesinde. Burada Falconer'dan birkaç puan alıyoruz. Buradaki can puanlarını alıyoruz ve buradaki Endurance Threshold puanını alıyoruz. Ve Endurance Threshold da bayağı önemli. Onu da ekliyoruz. Ve en son buradaki 8 Dexterity puanını alıp skill ağacını bitiriyoruz. Burada Blessing'lerde resistlerinizi ayarlamaya çalışabilirsiniz. Ben burada önemli olaraktan buradaki can Blessing'ini aldım. Burada belki resist olanları alabilirsiniz. Veya işte crit multi falan alabilirsiniz. Ben canımı arttırmak için burada life olanı aldım. Burada çok fazla güzel yok. Ben burada cold damage'ı aldım. Burada Critical Strike Avoidance'ı almanızı tavsiye ederim. Eğer itemlerin hiçbirinde Critical Strike Avoid almadıysanız ki itemlerde bayağı moda ihtiyacımız oluyor. Bunu aldığınızda critimiz direkt %100 oluyor burada avoidance'ımız. Çünkü skill ağacından 35 geliyor. Buradan en azından 65 alırsanız %100'e tamamlayabiliyorsunuz bu crit avoidance'ınızı ve crit damage yemiyorsunuz ondan sonra. Burada bayağı seçenek var. Fiziksel res, cold res, burada cold shred'i alabilirsiniz. Burada bayağı güzel seçenekler var. Resistlerden cold'u veya fizikseli ayarlayamazsanız onlardan bir tanesini alın. Eğer resistlerde onu ayarlarsanız buradaki cold resist shred'i alabilirsiniz. Ve en son buradaki blessing'de de burada da aynı şekilde bayağı bir şey alabilirsiniz. Çok fazla seçenek var burada. Dodge alabilirsiniz, resist alabilirsiniz. Ben burada Endurance'ı fulllemek için Endurance modunu aldım. Şimdi burada karakterin defansif özellikleri neler? Biraz onu anlatayım. Burada 2700 canımız var. Bu canı arttırabildiğiniz kadar arttırmaya çalışın. En azından bir 2500 üstüne çıkarmaya çalışın. Buradaki Endurance dediğimiz özellik, ben çok fazla söylüyorum. Bu çok önemli. Çünkü bu Endurance en altta yazan iki özellik %60 ve 961 yazıyor. Bu şu demek, sizin canınız 961'in altına düştüğünde %60 daha az damage yiyorsunuz. Yani bir skill size tek atmadı diyelim. Vurdu, canınızı indirdi, çok az canınız kaldı. Sonra vuracağında çok çok az damage yiyorsunuz ve bu da defansımızı inanılmaz arttırıyor. Yani biz arda arda damage'lara karşı çok fazla defans sağlıyor. Burada Flask bastığında da bu sayı 1200'e kadar çıkıyor. Kemerden gelen özellikle. Yani bir skill vurdu, yarı cana düştü mesela. Yarı candan sonra çok az damage yiyorum. Bu da defansımızı inanılmaz arttırıyor. Silver Shroud var. Aynı şekilde bunu attığımızda burada Silver Shroud geliyor. İlk skill'i direkt dodge'lamamızı sağlıyor. Burada skill vurdukça Dust Shroud biriktiriyoruz. Bu Dust Shroud'larda Glancing Blow şansı veriyor. Glancing Blow şansınızı burada görebilirsiniz. Bu da direkt %35 daha az damage yemenizi sağlıyor hasarlardan. Oradan damage reduction geliyor ve buradan skill ağacından aldığımız concentration falan da sürekli daha az damage yememizi sağlıyor. Zaten ilk saldırılara karşı baya baya bir defansımız var. Üstüne bir de art arda damage yersek de bu Endurance'la birlikte defans sağlayabiliyoruz. Burada benim dodge ratingim çok fazla değil. %47 dodge'um var. Burada bu smoke bomb'un içinde durduğumda bu dodge chance'ı bayağı bir artıyor. Ve burada dash arttığında ekstradan da artıyor. Dash attığım saniye 1-2 saniye içinde çok fazla dodge şansı geliyor. Armor'um burada çok fazla yok. Armor'um şu an %26. Burada shurikenler geldiğinde %30'a kadar çıkıyor. Burada dodge'umuz yine biraz var ama armor'umuz çok fazla yok. Burada daha çok dodge'u arttırmaya da yönelik gidebilirsiniz. Resistlerimizin hepsi full ve burada crit attığımızda da sürekli canımızı dolduruyoruz. Build'in oynanışını da biraz göstereyim. Burada build oynanışı da çok basit. Direkt sağ tuşa tıklıyorsunuz maplerde. Dash atıyorsunuz, sağ tuş, dash atıyorsunuz, sağ tuş.
Burada bu skill'de movement skill'ine çevirdik bu arada. Bunu attığınızda da böyle geriye doğru atlıyor. Bunda ufak dodge'lar yapmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Boss'larda da aynı şekilde düz durup atıyorsunuz. Boss'ları baitleyebilirsiniz. Bu decoy'u attığınızda boss'lar skill'i decoy'a atıyor. Burada boss'larda bu decoy'u şöyle kullanabilirsiniz. Boss karşınızda mesela decoy'a atıp altınıza siz atıp bu şekilde tarayabilirsiniz. Boss o decoy'a vuracak. Siz de o sırada çok fazla burada damage vurabilirsiniz. Size gelip vurduğunda da bu buff'lar stackleneceği için smoke bomb'dan gelen size vursa bile çoğunu dodge'larsınız veya hissetmezsiniz. O şekilde oynuyoruz bu build'i. Ve benim build hakkında anlatacaklarım bu şekilde. Dediğim gibi bu build'i oynamak istiyorsanız en azından bow ve ayakkabıyı bulmaya çalışın. Oraya o zamana kadar da diğer marksman build'lerini oynayabilirsiniz. Özellikle benim paylaştığım build'e bakabilirsiniz. Bu itemleri nerede farmlayacaksınız onları biraz gösterdim. Oradan farmını yapabilirsiniz. Bu build'de başka anlamadığınız yerler varsa onları yoruma yazabilirsiniz. Benim şimdi anlatacaklarım bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.